Elbette bazı faktörler var ki idrar yolu enfeksiyonunun gelişmesini artırıyor, meydana gelmesi ihtimalini artırıyor. Yine her hastalıkta olduğu gibi kişinin bağışıklık sisteminin zayıf olması her türlü mikroorganizmayla savaşmayı zorlaştırdığı gibi idrar yolu enfeksiyonuyla mücadeleyi de, yani bu etkenlerle mücadeleyi de zorlaştırıyor. Erkeklerde idrar yolu enfeksiyonu biraz daha az görülüyor. Bunun nedeni tamamen anatomik, yani vücutlarının yapısı nedeniyle. Kızlarda, kız çocuklarında veya kadınlarda idrar yolu enfeksiyonu hem vajinadan hem de rektumdan bulaşın söz konusu olması nedeniyle biraz daha sık görülüyor. Bebeklikten erişkin yaşa kadar kadınlarda her zaman daha sık. Tabii ki kişinin yine tüketici hastalığının olması, yani şeker hastalığı gibi bir hastalığının olması, kronik böbrek hastalığının olması, böbrek yetmezliğinin olması, yine bağışıklık sistemini baskılayan ilaç kullanması ile beraber uzun süre hastanede yatmak, İdrarın yapılamadığı, yani kişinin kendi kendine idrarını yapamadığı durumlarda biliyorsunuz idrar sondası denen bir plastik hortum benzeri bir alet takarız biz ki idrar dışarıya çıkabilsin diye. Bunlar kalıcı sondalar ya da geçici sondalar olarak ayrılabilir. Bu tür sondaları takılı olduğu hastalarda aslında bakım iyi değilse idrar yolu enfeksiyonuna zemin hazırlar elbette. Sondaların var olması yani. Uzun süreli bez taşıyan, yani idrarını tutamayan ya bebeklerde ya da ileri yaştaki kişilerde beze idrarın yapılması ve bu bezin maalesef sık sık değiştirilmemesi yine aşağıdan yukarıya, yani uretradan böbreğe ters akım olarak düşünün, mikroorganizmaların yayılmasını ve idrar yolu enfeksiyonunun ortaya çıkmasını artırır.